Türkiye Şoförler Otomobilciler Federasyonu temsilcisi Eyüp Aksu, alacağımız kararların hem vatandaşımıza hem İstanbul'umuza hem de esnafımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi altı yıldır bu konu gündemde, taksi sayısının artışı. Tabii ki siz biraz önce teşekkür ettiniz. Biz de hem Büyükşehir Belediye'mize hem de bakanlıklarımıza bu hale gelene kadar uzlaşı içerisinde çalışılarak belli bir aşamaya gelindiği için teşekkür ediyoruz. Akşam üzeri Sayın Bakanımız mesaj attı. Twitter'dan e, hayırlı olsun dedi. Belediye Başkanımız da bu konuyla alakalı e, sosyal medyada yayın yaptı. Şimdi dört beş defa bir araya geldik. Önceki tekliflerde kiralama sistemi vardı. Bütün bürokratlarımıza anlattık bunun yasal olmadığını. Bir değişiklik yapılarak kanuna, hukuka uygun bir şekilde görüşmelerimiz devam etti. Ama şimdi buradaki açıklamada, sunumda üstü kapalı, fazla detaylara girilmemiş e, teklif var. Sadece iki bin beş yüz tane sayının artışı var. Ama önemli olan usul ve esasları, içeriği. Biz e, hem bakanlığımızla hem de belediyemizle yaptığımız toplantılarda içeriğinin de burada e, görüşülerek oylanması yönünde karar almıştık. Sadece sayı olayı var, bir de tahakkuka gidecek diye bir orada yazı gördüm. Şimdi bizim ilk önceliğimiz müşteri memnuniyeti ve esnafımızın fazla kazanç sağlaması. Biz hiçbir zaman teknolojiye karşı çıkmıyoruz. Teknoloji olmadan bu mesleği biz sürdüremeyiz. Fakat buradaki iki bin beş yüz yeni artışı sağlanacak araçların sadece teknolojiyle, aplikasyon çağrılarıyla mecbur tutulması ikilik oluşturacak, bir kargaşalık oluşturacak. Bu süreçte zorlanacağız. Biz burada kesinlikle mecbur tutulmamasını, isteğe bağlı olmasını istiyoruz. E, teknolojiye karşı çıkmamakla beraber. Neden? Burada komisyon oranları belirlenmeli. Bizim de bu sürecin içerisinde olduğumuz Taksim aplikasyon firması var. Üç tane firma Büyükşehir Belediye'mizden lisans aldı. Bunlar e, bu hizmeti sunarken kendi şirketlerinin kazançları doğrultusunda komisyon oranını her zaman arttırırlar. Bunun bir garantisi yok. Firmaların biri de esnaf odamızın ortak olduğu Taksim firması. Yoldan yolcu alınmayacaksa taksi sayısının artışına ne gerek var? Vatandaş niye binmesin ki? Nakit sadece burada ödeme sisteminde post cihazlı kredi kartı olayı var. Vatandaş neden nakitle ödeme yapmasın, neden yoldan çağırmasın? Şimdi zaten on bin beş yüz elli üç sayılı bin dokuz yüz seksen altıdaki Bakanlar Kurulu kararıyla taksi veriliş usul ve esasları belirlenmiş. Zaten bu dayatma veya mecburiyet diyelim, aplikasyonla çalışılacak mecburiyeti zaten bu ihale şartnamesine de aykırı. Burada Büyükşehir Belediye'miz ihale yaparak bir kazanç sağlayacak. Amacı ne? iki bin beş yüz araç arttırılsın, vatandaş taksiye kolay erişsin, Büyükşehir Belediye'mize de bir katkı sağlasın maddi anlamda ihaleyle. Ama burada bir zorunluluk olursa e, bu ihaleye katılımın az olacağını düşünüyoruz. Ayrıca muammel bedelin çok düşük olacağını biz tahmin ediyoruz yaptığımız çalışmalarda. Ama ister teknolojiyle çalışsın, ister durakta çalışsın, ister e, sokaktan yolcuyu alsın tarzı bir serbestlik getirilirse ihale iyi ilerler, belediyemiz iyi satış yapar. Bundan da biz sonuç alırız. Şimdi konuyla alakalı çok tartıştık, çok görüştük ama burada hiçbir içeriği yok. Ee, siyasilerimiz ve siz dediniz ki uzlaşı sağladık. Doğru. Allah razı olsun. Uzlaşı sağladık ama biz burada içeriklerinde görmek istiyoruz. Kocaeli, Tekirdağ, Bursa, Yalova gibi illerde taksi sayısının artışı oldu. Buralarda bin dokuz yüz seksen altıya on bin beş yüz elli üç sayılı Bakanlar Kurulu kararına atıfta bulunarak taksi sayısının artışı yapıldı ve bu konuyla alakalı da bu şekilde taksi sayısının artışının yapılmasının hukuka, kanuna uygun olduğuyla alakalı Danıştay'ın bazı mahkemelerin de kararları var. Ben hem bakanlıklarımıza hem de size bu kararları verdim.
Otokontrolünü sağlamamız lazım. iki bin beş yüz tane araç bizim esnaf odamızın teklifi muhakkak taksi duraklarına bağlı olması lazım. Yani hem denetlenebilir olması lazım hem de bir adrese bağlı olması lazım. E, teknoloji şartı koşuluyor ama burada hiç duraklar e, göz önüne alınmamış, duraklarla entegre edilmeli ve durak mecburiyeti getirilmeli. Bir servis aracı veya bir minibüs aracı Büyükşehir Belediye'mizden yol belgesi alıyor, hat onayı alıyor, ruhsat alıyor. Bu iki bin beş yüz taksi de hayata geçerken Büyükşehir Belediye'mizden bir durağa bağlı belgesi alırsa otokontrolü fazla sağlanmış olur. Gerçek kişiye satılmasını, süresiz verilmesini, rengin sarı olmasını, e, ayrıca taksimetresinin olmasını biz bunları ilk görüşmelerimizde söylemiştik. Sizler de onay vermiştiniz. Zaten İstanbul'da taksi sarıdır, sarı kalmalı. Farklı bir rengin olması çok sıkıntı. Biz bu konularda detayları burada hiç göremedik. Hem sizlerin sözlü ifadeleri hem de burada sunumlarında bunları görmek isteriz. Bizim burada sadece bu anlaştığımız konularda, önceki konularda sadece itirazımız aplikasyon mecburiyeti olmasın, serbest bırakılsın, bir de tepe lambası olsun, gerekirse dijital taksi yazsın. Tepe lambası olmayan bir ticari taksi hem korsana yol verir, aracını taksiden çıkarıp tescil edenler renklerini değiştirmedikleri sürece böyle bir tevessülde bulunabilirler. Ayrıca gece ışıklandırma tabelası olmazsa orada da farklı bir e, sıkıntı çıkar. Özellikle biz bu ayrıntıların olmasını istiyoruz. Söylediğimiz şartlarla beraber teknolojiye karşı değiliz. Bu teklifin bu hale geldiği kadar emeği geçenlerden Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Biz de uzlaşı istiyoruz. Uzlaşı içerisinde buradan ayrılmak istiyoruz. Detayları görmek istiyoruz. Bir de bizim sadece itirazımız tepe lambası olsun, teknolojiyle çalışma mecburiyeti kaldırılsın, isteğe bağlı tutulsun. Ee, ayrıca e, biz hep beraber bütün kurumlar dedik ki korsana bir önlem alalım, hep beraber çalışalım, ondan sonra taksi sayısının artışını yapalım. yedi yüz on yedi tane Dönüşüm yapan esnaf mağdur, aracı takamadı, dışarıda bekliyor. Ayrıca TÜRSAB belgeli bir sürü korsanlar var. Hiçbir tedbir alınmadı. Mahalle korsanları var, dijital korsanlar var. Bunların hiçbirini çözemedik. Bu konuda hiçbir adım atılmadı. Ama taksi sayısının artışı gündeme hemen geldi acil bir şekilde. Tamam, ona da eyvallah. Sayıyı da arttıralım ama diğer konularda da acil çalışma yapmamız lazım. Esnaf mağdur olmamalı, müşteri memnuniyeti sağlanmalı. İstanbul'da bu kamuoyu baskısı bu konudan kurtulmalı diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok kısa.
Varsa e, buyurun.
Biz dört beş defa toplantı yaptık, uzlaştık dedik. Hala bazı konular taca atılıyor. Süre buranın konusu değil diyorsunuz. Tekirdağ Türkiye'nin ili, Kocaeli Türkiye'nin ili, Bursa Türkiye'nin ili, hepsi büyük şehir. U K M kararında şartlar belirlenmiş, ondan sonra meclise gönderilmiş. Biz istedik ki bu şartların da burada belirlenerek meclise gönderilmesi. Siz bazı konuları tavsiye niteliğinde anlattınız. Yani bu heyetin alacağı karar hükmünde değil de bu konuyu tavsiye ediyoruz, göndereceğiz tarzı. Burada esnaf, bizler rahatsızız. Bu karar alınırken bu şartların alınarak meclise gönderilerek ihale yapılmasını istiyoruz. Biz hem nitelikte önemsiyoruz hem niceliği önemsiyoruz. Ama burada müşteri memnuniyetini sağlıyoruz, diğer taraftan teknolojiye geçiyoruz. Eyvallah, bu kronik sorundan da kurtulacağız, artık başımız ağrıdı ama şimdi buradan kalktık gittik. Meclise ne gidecek? Süre, renk, yani gerçek kişiyi gerçekten söylediniz, o ayrı bir şey de bunların da bu kurulda kesinleşmesini ve bunların da buraya yazılmasını rica ediyorum.
E, şöyle söyleyeyim.
Sayın Başkanım, bizim hukukçularla da konuyu e, inceledik, illeri inceledik, örneklerine baktık. Aynı baroya bağlı hukukçular. Süre bu masanın işi ama ihale, rakam, bedellerin belirlenmesi de Büyükşehir Belediye Meclisi'nin işi.
E, sözü e, bu konuyu bir, bir noktada bağlamamız gerekiyor.
Sayın Başkanım, biz biz uzlaşıyla buraya geldik. Bugün buradan içeri girince uzlaşı bitti. Diğer Kocaeli'de, Tekirdağ'da, Sakarya'daki U K M temsilcileri meclis üyesi mi?
Eyüp Bey, Peki, bir saniye.
Yok.
Konunun yeterince tartışıldığını düşünüyorum artık.
Sayın Başkanım.
Aynı.
Tartışılmadı Sayın Başkanım, rica ediyorum.
Eyüp Bey, farklı bir şey ifade edecek misiniz?
Farklı bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Mecbur cevap vermek zorundayım. Şimdi diğer illerde U K M bu konuyla alakalı on bin beş yüz elli üçe atıfta bulunuyor.
Öyle süreyi belirliyor, meclise gönderiyor. Biz de burada süreyi belirleyelim, süresiz olması yönünde kanaat var bütün kurul tarafından. Mecliste desin ki İstanbul Büyükşehir Meclisi, ey U K M heyeti sen bunu bize göndermişsin ama bu süreli olur, süresiz olur, bu bizim işimiz desin. Kocaeli'de, Tekirdağ'da, Bursa'da bu kararlar U K M tarafından alındı, önümüzde var. Ayrıca bugün geçmişinizle çeliştiniz idare olarak. Neden? Şimdiye kadar hep on bin beş yüz elli üçe göre artış diye sunum yapardı Osman Bey. Bugün hiç onun sözü bile geçmedi. Sadece bakanlık temsilcimiz Serdar Bey bu konuya değindi.
E,
Ayrıca, ayrıca Sayıştay, Sayıştay, Sayıştay. Tamam, o bizim bir kurumumuz. Zaten Sayıştay denetçi bir kurum, kanun koyucu bir kurum değil. Ümit ediyorum ki Allah kimsenin başına vermesin. Bu masadaki bütün bürokratlar hakkında zaten Sayıştay raporunda bir sıkıntı muhakkak var. Öyle bir şey olsa zaten hepimiz içeri gideceğiz. Bu konuyla alakalı net kararlar alalım. Esnaf rahat olsun. Uzlaşı içinde dışarıda açıklama yapalım hep beraber. Meclis de desin ki sen bunu almışsın ama şu maddesi doğru değil, ben bunu kabul etmiyorum desin.
şöyle bir şey.